Merhaba. Yeni nesil temizlik, kozmetik ve gıda takviyesi ürünleri Ersağ'a hoş geldiniz. Ersağ üye olduğunuzda herhangi bir alışveriş şartı yoktur. Yıllık üyelik ücreti ve üyelik aidatı da yoktur. Üyelik tamamen ücretsizdir. Her ay sipariş zorunluluğu da yoktur. Üye olduğunuz ay içerisinde ilk alışverişinizde sadece en az yüz lira alt limit vardır. Bu alışverişinizi yaptıktan sonra istediğiniz zaman yirmi liralık sipariş de verebilirsiniz. Üyeliğiniz silinmez ve ömür boyu devam eder. yüz liralık alışverişinize bir hediye ürün, liralık alışverişinize üç hediye ürün alırsınız. Hediye ürünleri Ersağ ay içerisinde iki kez değiştirerek beşer adet hediye ürün olarak siz değerli üyelerine sunar ve siz bu beş hediye ürün içerisinden hediyelerinizi kendiniz seçersiniz. yüz lira ve üzeri alışverişlerinizde kargo ücretsizdir. Her alışverişinizle birlikte bir katalog gönderilir. Katalog bir yıllıktır ve aydan aya değişmez. Aynı zamanda ürün fiyatları da bir yıl boyunca sabittir. Üyelik için w w w nokta ersagurumlar nokta com adresini ziyaret edebilir ya da sıfır beş yüz beş iki yüz yirmi dokuz yetmiş dokuz kırk bir ve kırk iki numaralı telefonları arayabilirsiniz. Ödeme yöntemleri kredi kartı, bankaya E F T, havale veya postanedir. En basit ve masrafsız ödeme şekli kredi kartıdır. Diğer ödeme yöntemleri için önce siparişinizi hangi ödeme yöntemiyle yapacaksınız kaydedip daha sonra ödemeyi yapmalısınız. Ödemeyi yaptıktan hemen sonra ürünleriniz size gönderilir. Ayrıca Ersağ ürünleri cebinizin de dostudur. Daha temiz bir dünya ve sağlıklı bir yaşama destek olmak istiyorsanız gelin siz de Ersağ seçin. Bu video şirketin resmi videosu olmayıp bir Ersağ üyesi tarafından hazırlattırılmıştır. Hoşça kalın.